Sorunsuz kendini devam ettiriyor. Herkes bulunduğu kurumun ekonomik şeyini, ihtiyaçlarını karşılıyor, devam ettiriyor. Bizim de inancımızın bence buraya kadar gelmesinin, rahat gelmesinin sebeplerinden biri de bizim baskıcı bir inanca sahip olmamamız.
Tabii, özgürlükçü.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Eyvallah, yüreğin var olsun.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ana Sultan, Ana Sultan, yani ona göre ayarlanacaktı.
Sağ olun. Yemek vardı ama devam ediyor.
Evet, Ana Sultan bir şey söylüyordun.
Dedeciğim bir şey soracağım.
Buyurun.
Celal Abbas'ta 2-3 kişi böyle hizmet görüyorlarmış. Löküzleri hani gaz doldurmuş, lambaları siliyorlarmış. Hep orada hizmet görmüşler. Ondan sonra gazikler derler şimdi. Şimdi onlar da dede olmuşlar. Ama kayınbabam gelen o Celal Abbas Ocağı'na çok hizmet, senelerce hizmet görmüş.
Evet.
Onun için şimdi onlar da dededir dedeciğim. Saz çalıyorlar, tarıklara gidiyorlar. El vermişler demek ki. Öyle değil mi dedeciğim? Lambaları silmişler, gazikler derler. Bak gaz doldurmuşlar.
Yok, bitirdik zaten.
Löküzleri, lambaları silmişler. Hep hizmet görmüşler. Şimdi onlara kazikler derler. Kazikler dediği zaman tarıklara gidiyorlar. Dedeler yani.
Yani geçmişleri dede değil miydi?
Yok. Hizmet görmüşler dedeciğim.
Hizmet görmüşler. Yani
Celal Abbas'ın kucağında hizmet görmüşler. Hı.
ya bu biraz dikme dedelik şeyine benzer bir durum. Yani öyle bir şey yapılıyor.
El vermişler yani.
Yani o tip aileler sürdürüyorlar öyle şeyler. Mesela Dertli Divani dede değildir ama Hacı Bektaş Dergahı'nın Kısas'ta yetkilendirdiği, görevlendirdiği bir ailedir.
Dede değil, hizmet görmüşler Celal Abbas. Evet.
Babadan, dededen, ozanlık gelenekler de var.
Evet.
Babası, Büryani Baba geçmişi filan. Zaman içerisinde onlar da bir nevi tabii eğer şeyde talip içerisinde, topluluk içerisinde bir sıkıntı yok ise, bir rahatsızlık yaratmamışsa, yaşam biçimiyle bilmem Alevilik yol ve erkanına aykırı bir davranış biçimi filan yok ise o görevini sürdürmeye devam ediyordur.
Evet. Evet. Devam ediyor.
Bunlar da herhalde öyle bir durumdur.
Evet. El vermişler yani.
Eğer müsaade desturunuz olursa
Evet.
Estağfurullah.
bir cümlede ben söylemek istiyorum. Müsaadenizle.
Estağfurullah.
Hüsniye Başkanımın sözüne ben bir katkı yapmak istiyorum.
Ama bitmedi gene,
Gerçekten
Evet.
nefes söylenecek, dua verilecek.
teşekkür ediyorum. Yüreğimizden su serpti. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten ocağı yakan kim?
Kadın.
Çiğleri pişiren kim?
Kadın.
Ya çocuğu dünyaya getirip büyüten kim?
Anne.
Zaten ana. İşte gerçekten bizi eğiten de ana. Fatiha suresinin başı da ana.
Evet.
Yani biz buna eyvallah dememiz lazım. Hepinize teşekkür ederim.
Eyvallah. Şimdi şöyle oluyor. Lokma hazır deniyor ama muhabbet tamamlanmadı. Çünkü nefesle başladık, nefesle bitireceğiz. Bir de bugün Perşembe akşamı hem dedem burada, dedeler var.
Aşık Ali Kaya da yıllardır bu hizmetleri de yapıyor. Ben diyorum ki lokma beklemez denir ama bunu da kestim geldiğim zaman bütün bu ahenk bozuluyor. Ben beklerse soğuk yiyelim. Soğuk yemenin bir marifeti var mı?
Yok.
Mahsuru var mı?
Yok yok.
Beklesin, soğuk yensin.
Evet, sohbet.
Ben diyorum ki 3 daha sonra geleceğim toparlama açısından soru da sorulabilir. Sohbetimiz tamam olsun. Biz yine 3 nefes, sonra da akşam münacatı, sonra sofra, ondan sonra serbest. Dedeye soru sorulur, muhabbet edilir. Öyle olsun mu? Öyle olsun. Evet.
Nasıl biliyorsanız öyle olsun.
Tamam, oldu.
İhtiyacım var. Evet.
Tamam, siz buyurun. Tabii ki. <laughs> Tamam.
Hoş göreceğiz. Hemen geliyorum. Lütfen.
Siz saz beklemez.
Rica ederim.
Yani saz sofra bekler, saz beklemez. Soğusun, yani soğuk yesin millet.
Soğusun, soğusun.
Yemek yemeye değil, muhabbete geldik. Soğuk yiyelim.
Kıymetli canlar.
Allah Allah.
Kahpe felek sana ne ettim, neyledim? Attın gurbet ile parelerimi. Kesti mümkünümün çarelerini. Aman aman dağlar duman, geçti zaman ben varamam yar. Kesti mümkünümün çarelerini. Aman aman dağlar duman, ben varamam yar. Bir kemlik görmedim hüsnü alada. Gözlerim mektubun bekler sılada. Ölürüm de kurtulmam ben Bu yaradan. Dost olan bağlasın yarelerimi, aman aman, dağlar duman, geçti zaman, ben varamam yar. Dost olan bağlasın yarelerimi, aman aman, dağlar duman, ben varamam yar. Şu dağların arkasını bilirim. İflah olmam ben bu dertten ölürüm. Vadem yeter çöl gurbetten kalırım. Dost olan bağlasın yarelerimi, aman aman, dağlar duman, geçti zaman, ben varamam yar. Yine ben sarayım yarelerimi, aman aman, dağlar duman, ben varamam yar. Gurbet ilde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir.
Huma kuşu yere düştü ölmedi, düştü ölmedi. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, Mevla kerimdir. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Dedim yâre gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Pir Sultan Abdalım böyle buyurdu, böyle buyurdu.
Dost dost.
Ayrılık donları biçti giydirdi. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevla kerimdir. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla gelir. Tutam yar elinden tutamam, çıkam dağlara, dağlara hey. Ağam ey, şahım ey, eyvah ey, ey. Ağam ey, şahım ey, eyvah ey, ey. Emrah der ki günümdür, arşa çıkan tütünümdür. Eyvah ey, ey. Yare gidecek günümdür ey. Düşem yollara, yollara hey. Ağam ey, şahım ey, eyvah ey, ey. Ağam ey, şahım ey, eyvah ey, ey, ey.
Aşk ile yüreğin var olsun, gönlün var olsun, aşk ile yüreğin var olsun.
Biliyorum gülbül kalbim zafer olsun.
Şimdi duayı her perşembe veriliyor, Aşık Ali Kaya veriyor.
Sağ ol.
Versin, sonra dedem sofra duasını verir.
Duruyor muyum? Tamam, siz bilirsiniz.
Yani destur olursa şimdi canlar tabii ki gelenek de böyle perşembe akşamı olduğu için duasız olmuyor.
Ya bir hata yaptım.
Aynısını
Yani bize sormadan lokmayı, yani sofrayı hazırlam.
ama perşembe akşamı bir
Yani keşke içeriyle bir şey bağlantı kurabilseydik.
o sen duayı ver, yok çünkü kesilecek.
Belki bu kadar da olmazdı.
Duayı ver, sofrayı sonra verir.
Allah Allah himmet eyleyin.
Allah himmet birden inşallah.
Allah Muhammed Ali Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaşi Veli.
Allah Allah.
Hüdayi Mustafa'nın dirliğini seversen Muhammed Mustafa'ya bağışla bizi. Hatice Kübra, Fatıma Zehra, Hayrun Nisa'ya bağışla bizi.
Allah Allah. Allah Allah.
Birinci imamımız Şah-ı Velayet, ikinci imamımız Hasan okunur ayet, üçüncü imamımız Hüseyin'den olsun bizlere şefaat, dördüncü imam Zeynel Aba'ya bağışla bizi. Beşinci imamımız Bakır'a parmak lazım, altıncı Cafer Erkan'ı lazım, yedinci imamımız Musa Kazım'a daim niyazım, sekizinci imam Rıza'ya bağışla bizi. Dokuzuncu imamımız Şahtaki, 10. imamımız Ali Ünaki, 11. imamımız Hasan Askeri, 12. imam Muhammed Mehdi'ye bağışla bizi. Devriyesi vardır gelecek Mehdi Şekabli Baka'ya bağışla bizi. Ey Velali sen gel bekle bu tahtı. Hünkâr Evliya bağışla bizi. Allah Allah, hizmetler kabul ola, muratlar hasıl ola, herden bakım ola, haktan nazar ola. Her can bir niyetle gelir buraya, hulusu pak olan girer sıraya. Eğer iblis girmez saraya isteğimizi dileğimizi ver Allah Allah. Allah Muhammed Ali aşkına lokmalar kabul ola, muratlar hasıl ola, herden bakım haktan nazar ola. Akşamlarımız hayır ola, hayırlarımız fethola, şerlerimiz defola. El Hak Muhammed Ali yardımcımız, gözcümüz, bekçimiz ola ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bu yoldan, bu katerden, bu didardan, bu cemaldan ayırma ya Rabbi bizleri. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda nasip eyle ya Rabbi. Yollarımızı yolsuzluğa, pirsize, nursuza duş getirme ya Rabbi.
Allah Allah.
Hak erenler herkesin niyetine göre nasip eylesin ya Rabbi. Aşıkların, sadıkların, muhiplerin, veraninin yeminli füzulünün hizmetleri cümlemizin üzerinde hazır ve nazır ola. Dil bize nefes pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendi'den ola gerçeğe hümümüne.
Eyvallah.
Kimse yerinden kalkmasın. Gel abisi bir kolonya, herkesin eline bir kolonya ver.
Ha.
Herkes dışarıdan geldi.
Sonra lokmadan sonra soracağınız soru varsa dedemize sorarsınız ama yani şimdi lokma hazırlandığı için güzel canlar hep beraber gidiyoruz. Bir lokma duasıyla beraber.
Bir şey. Sizinle ilgilenmedim, çok özür dilerim. Yemeğin başındaydım.
Arkadaşlar iyice elinizi kolonya yalayın çünkü hepiniz dışarıdan geldiniz.
Evet, çok önemli, evet.
Ellerinizi yıkamadınız. Allah korusun.
Ayhancan,
Herkese teşekkür ederim.
siz şey yaparken bir iki cümle daha
Ha.
konuşalım mı daha sonra mı?
Daha sonra bekliyor dediler çünkü
Sağ olun, hepinizin yüreğine sağlık Allah.
eyvallah güzel, sen de bundan sonra gençler sahip çıksın sazıyla sözüyle.
Kapıyı açayım.
Evet. Işıklar yansın. Soğusun. Bugün de soğuk yesinler. Erenler pirler.
Eyvallah. Lokma. He, geçmiş olsun anam, güzel anam, güzel anam, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah yardımcın olsun. Gönlüne göre versin güzel anam benim, güzel anam. Tez zamanda yaralar sağalsın. Zor, çok zor bir şey. Çok üzüldüm vallahi, ben yeni duydum. Gönlüne, güzelliğine göre versin. Yol ehli anam benim, güzel anam benim. Sen inşallah dertler tasalar gider. Yani işte şeylerde bizi buluyor. Gelir, olacak, oluyor işte. Ne desek oluyor işte. Olmazsa olur dedik ama oldu. Eyvallah bacılar. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Hadi gelin dedi, alıp gelirim.
Evet, haydi buyurun.
Dedeye soru soracak. Merhaba.
Eyvallah, eyvallah. Aşk ola, aşk ola.
Kolay gelsin.
Eyvallah, aşk ile.
Onu yaptırdık. Cemevi, arşivi, yemekhane, iki katlı bina yaptırdık.
Berkecan, Işıkları Berkecan.
Hizmete Hizmete Öyle mi?
Bu sene yine geldi.
Mahmut Dede dayımın oğludur.
Onlar var Mahmut
Kardeşim yani. Oralar beraber yaptırdık.
Hadi buyurun.
Hadi bekliyorlar, sofra beklemez demişler.
Yahya arıyor ama daha sonra
Ya bir bakın deyin ki burada benim çekiyorum ya, gelin de gelebiliyorsa gelsin.
Evet.
Orada mısın diye arıyordur. Beni de aradı.
Dedem bir şey soruyor Hıdır Baba sana.
Buyurun.
Komşularımız, arkadaşlarımız var. Sevim Yalıncakoğlu.
Kardeşim benim, dayımın kızı da tekkede büyüdük. Sevim <laughs> şeydeydi.
Buyurun, şöyle bir siz dedem bir dua verirsen şey bitecek.
Hafta sonu şeydeydi. He? Sofra var.
Deniz merakıyla yemekler hemen soğumuş zaten.
Soğusun ya, soğusun.
Ya daha önce söyleselerdi.
Soğusun da dede bir dua versin hemen.
Hangi kapıları hepsini gösterdi.
Evet. Başlayalım.
Gel şöyle hemen şurada ver dedem çünkü şey kesilecek. Bitmek üzere. Şurada hemen pilim bitiyor da o yüzden şey. Şu kamera şeyi.
Şurada durayım.
Tamam. Bir dakika. Evet.
Destur-u pir, izni mürşit. 124 bin veli, nebi, peygamber, eren, evliya aşkına, Muhammed Mustafa aşkına, Ali el Murteza aşkına, Hasan Mücteba aşkına, Şah-ı Şehidi Kerbela İmam Hüseyin aşkına, İmam Zeynel, İmam Bakır, İmam Cafer, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Taki, İmam Naki, İmam Ali Askeri, İmam Mehdi sahibi zaman aşkına, Pirimiz Üstadımız Kutb-ı Alem Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına, Ocak ulularımız, pirlerimiz, mürşitlerimiz, aşıklarımız, sadıklarımız aşkına, diyelim gönül birliğiyle Allah Allah.
Allah Allah.
Lokmalarımız kabul ola, dileklerimiz hasıl ola, Hak Muhammed Ali isteğimizi, dileğimizi vere.